Gideceğiz aşkım, evet. Gideceğiz anneciğim. Günaydın. Saça başa bakın ya. Of. Saçlarımı örerdim aslında ama örmeyeceğim. Şimdi hazırlandık. Abi niye açık? Oğlum şunu kapat da şey yap Selim'im. Şarja tak anneciğim.
Gidiyor mu?
Hehe, gidiyoruz. Biberonu da alayım. Ne olur ne olmaz. Burada isteyebilir. Hazırlandık. Herkese günaydın. Yeni videomuza hoş geldiniz. Hazırlandık. Bugün günlerden cumartesi. Sezgin'imin rehabilitasyonu ve fizik tedavisi var. Oraya gideceğiz. Oradan gelince de hemen alelacele <laughs> tekrar çıkıp sınav alanına doğru gideceğim. Aynı zamanda bugün sınav günüm. Direksiyon sınavı. Hemen saçım başımı toparladım. Şöyle giyindim. Servisten aradılar, geliyoruz çıkabilir misiniz diye. Çıktık. Yedek önlükleri falan. Dün okuldayken Sezgin'in üstünü iki kere değiştirmişler. Üstündekinden hariç çantasındaki yedek pantolonu giydirmişler. O da ıslanmış. Başka okuldan bir eşofman giydirmişlerdi. Artık ne yaptı ıslattı bilmiyorum. Ondan sonra çantasına yeni kıyafetler falan koydum. Ayarladım. Önlüğüdür, o sudur, bu sudur. Selim'im evde. Hemen yatağı falan toparladım. Ve çıktık. Saat 10.30'a geliyor. 10.30'da almaya geliyorlar. O yelek ne olmuş öyle ya? Hiç de güzel durmuyor. Neyse o yeleği bir şeyle tarakla dövmek lazım. İyice şişsin diye şu içindeki elyafları. Ben de hani ablamın yeni gönderdiği yeleği öyle yıkamıştım da elyafları çökmüştü ya, öyle döverek elyaflarını şişirdim. Tarakla. <laughs> Gidelim oğluşumu dersine verelim. Sonra belki bir markete gideriz. Hava bugün şansıma çok güzel. Hava bir de 21 derece. Diğer günlere göre çok çok daha sıcak. Çok şükür yağmur yok, kar yok. Hani sınav için söylüyorum. Olabilirdi. Mesela direksiyon dersini aldığım gün çok acayip önceki gün yağmur yağmıştı. Ne ömrüm? Evet aşkım, o bende dursun. Bende dursun ömrüm çantam. Ondan sonra yol kenarlarına falan çok su birikmişti mesela. Bugün iyi, güzel. Bakalım ne olacak. Hayırlısı Allah'tan Allah'ım. Bu arada anneciğimi aradım. Dedim ki annem böyle böyle ben saat 1.30'da evden çıkacağım. Ta 4.30'u bulur eve gelmemiz. Çünkü 4'e doğru sınavım bitmiş olacak ve Sebo beni gelip alacak oradan. Ondan sonra dedim ki anne o zamana kadar çocuklar hani yalnız kalmasın. Gelebilir misin? Gelirim dedi. Ondan sonra bugün işte annem gelecek çocukların yanına öğleden sonra. Ben de çıkıp gitmiş olacağım. Haydi daha. Ta ne zaman aradılar hala daha gelmedi. Hele bakışa bak, meraklı meraklı. Sezginimi dersine verdim. Şimdi gideyim birazcık marketi dolaşayım. Canım çok sıkılıyor. Bugün arkadaşlardan da kimse yok. Oturup sohbet ettiğim. Tek başına kaldım. Belki gene YouTube'dan bir canlı yayın açarım. Sizle sohbet ederim ben de. <laughs> Allah'ım, servisten annemin motorunu gördü de çıldırıyor sevinçten. Hadi koş koş. Hadi. Alkış. Evet. Evden mis gibi kokular geliyor. Anacığım neler yapmış. Nenesi. Nenesi.
Anam hoş geldin. Anam sen hoş geldin. Canımın içi. Sen susadın. Sen susadın mı aşkım?
Anne yumurta koymadın mı haşlanmaya buna?
Pişirdim ha burada.
Ha, pişti mi? Tamam. Ben şimdi ona hemen.
Ana ben öyle bir şey durmayayım. Benim çocuğum acıkmış. Gel bunu çıkaralım. Gel. Bir derdin olsun yine sen nerede? Ona.
Ne? Ha, pırasalar.
Bir şey.
Kıyma çıkarmıştım bir de sabah kıyma çıkar dedi bana. Ha, börek içi yapıyorsun anne.
Evet.
Un yok ki.
Ama onun yoğmuş.
Ne olacak?
Onu alınacak.
Ha, öyle salsın da gelsin.
Ben yanıma para almadım.
He, o yüzden gönderemedim.
Aynen gönderemedim.
Tamam.
Hiç beklemediğim bir şey, un bitmiş Emine'de.
<laughs> Tatlıları yapıyorum, yapıyorum tabii bitecek.
He vallahi.
Ben de kahvemi yaptım ama yanına şeker var mı acaba?
Bir şey söyleyebilir miyim? Bana neden yapmadın Janeta?
Ama Özlem, sade yapayım mı şimdi?
Yok yapma. Dur şimdi.
Sen de o şeyden yap.
Tamam ben biraz.
Sen neredeydin yakışıklı canlarım kurban. Seni veren Allah. Mis kokulu mis.
Anne kahvene sahip çık. Dur ben şimdi sana çikolata vereceğim.
Mis kokulu mis mis. Sen neredeydin derdin alsın yine okula mı gittin sen? Sen okula mı gittin?
Şimdi şeyde çocuk dersteyken markete gittim ya ben.
Ver hele biberon.
Şundan aldım. Bunu çok severim. Peki. Selim bak sana ne aldım anneciğim.
Biberon ver. O beni dinlemedi.
Gel aşkım. Ha bu abinin bu. Abiye aldım bunu. Al aşkım.
Teşekkür bile yok.
Meyveli smoothie aldım. Dur bebeğim dur. Bak bir de gene ne aldım sana. Şöyle dur aşkım. Dur bebeğim. Şunlar 50 liraya düşmüştü. İndirimdeydi. Bunlardan aldım. Birer tanesini yeriz. Birer tanesini ablam geldiği zamana saklayacağım.
Tamam.
Şey annem polar aldım sana bak.
Var ya bende.
Formaların üstüne giymeye.
Hele bir gel bakayım aşkım. Bir giy bakayım hadi.
Şöyle bir tane cepli güzel formaların üstüne giysin.
Gel yine.
160 lira. Anne 160 liraya ne var şimdi Allah'ını seversen.
Güzelmiş.
Tabii çok çok uygun.
Sen bu çikolata nereden aldın?
Çok güzel. Böyle formaların üstüne giysin. Okuluna giderken montunun altında sıcacık böyle polar. Al annem aç bunu. Ha. Hangisini istiyorsun? Bunu mu bunu mu?
Oo Sezgin'im de yavrum. Çocuğum.
Ha, bunlar ikisini kaldırayım ki hiçbir şey kalmaz.
Dur açayım. Gel açalım mı onu? Açalım mı?
Şu ikisini kaldırayım.
Canımsın. Canımsın. Hey, ana. Bunun anasını ağlatmış yine. Kızan kurban, o güzel ağzan kurban senin. Güzel cicik ağzan, güzel cicik. Hemen eliyle de ısıttı.
Ha, eritti mi? Bu çikolatalar çok güzel oluyor ama anne.
Eritti.
Çikolatası kaliteli oluyor. Aa, o Snickers'lar bile 25 lira anne küçücük çikolata. Bunlar 50. İyi gene. Değil mi?
Öyle. O tavanın altını kapatsana. Hadi.
Açma Sezgin'im onu.
Hadi una gönder una.
Selim. Hadi anneciğim git un almaya.
Ağzan.
Selim bir giyeydin ya annem bunu.
Dedim de giymedi, bir bakalım üstünde.
Selim'im. Giyeydin ya annem.
Güzel ağzım. O güzel ağzım. Bir tane bir ağzından öpeyim. Azıcıkını ver öpeyim. Azıcıkını ver öpeyim, öpeyim. Özledim gel. Azıcıkını ver öpeyim lütfen. Oh, tamam. Yiyecek mi gene? Gene yiyecek mi? Canım. Canımsın. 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 Monokunu ver öpeyim. Monokunu da öpeyim. Azıcıkını da öpeyim.
Ne oluyor?
Biz kokuş kokuş yapıyoruz, özledik biz.
Anne bir şey yandı bunlar gibi.
Nereye yandı?
<laughs> Bu yandı dibi.
Yok be, karıştır. Mümkün değil öyle bir şey.
Vallahi az daha yanacakmış yani.
Gel.
Düşmüş dibi.
Sen yemin ederim bu kahveyi bana zıkkım ettin ha.
Zıkkım.
Hele bir elini sil, ağzını sileyim.
Gözüm de yandı anne, pırasa mı yakıyor böyle?
Ne kızım?
Pırasa mı yakıyor insanın gözünü bile?
Olabilir.
Soğan.
Yok. He.
Ne istiyorsun sen? Ha beni Sevo aradı, ben bir Sevo'yu arayayım. Sezginimi doyurdum. Ondan sonra Selim gitti un aldı evde. Un bittiği için annem de börek yapacakmış. Israr ediyorum anne bak uğraşma çocukla çok zor olacak. Hayır sen karışma. Tamam dedim o zaman tek bir şikayet duymak istemiyorum. Şöyle oldu böyle oldu zor oldu falan. Çünkü sadece pırasanın yemeğini hani yemek olarak yerdik. Neyse. Saat şu anda 2'ye geliyor. Sınavım saat 3'te. O yüzden gideyim erkenden sınav yerinde bulunayım. Öyle. Zaten sonra işten sonra da Sevo beni almaya gelir. Gideriz. Eve geliriz. Ay kurban olurum. Önlüğü cebimde kalmış. Of şansı uğur getirsin inşallah. <laughs> Rehabilitasyondayken önlüğünü koymuştum cebime. Kurban olurum. Sınav alanına geldim. Şu gördüğünüz yer sınav başlangıç yeri. Tabii ki herkes gelmiş. Sürücü adayları, yakınları, bilmiyorum artık kim var ama bayağı kalabalık. Ben Sevo'nun gelmesini istemedim, daha çok heyecan yaparım diye. Şimdi burada bekleyeceğim. Biraz geç kalmayayım da erken geleyim. Böyle. Hadi bakalım.
Şimdi sınavın yapılacağı yer bir lisenin hemen yan tarafı. Hocam zaten demişti liseye girip hani orada bekleyebilirsin, erken gelirsen lavaboya falan da girebilirsin diye. <laughs> Oraya geldim şimdi. <laughs> Kantin gördüm, bir tane tost söyledim ve çocukluğumun meyve suyu. Bunu görünce hep annem gelir aklıma. Annem işten gelince ben dışarıda oyun oynarken annem camdan seslenirdi bana. Çağırırdı beni yanına. Bunu atardı bana böyle elime. O kadar mutlu olurdum ki. O yüzden bir tane meyve suyu, bir tane tost söyledim. Saat 3'e geliyor. 3 çeyrekte sınavım. Şu anda 3'e 20 var. Hiçbir şey yemedim bu saate kadar. Birazcık yiyeyim yani, elim ayağım titremesin yine de. Sadece çikolata yedim. Neyse tostumu yiyeyim. Bir de okulların tostları lezzetli oluyor. Tostumu yiyeyim, ondan sonra tekrar o kalabalık alan gösterdim ya az önce, oraya geçeceğim. Orada bekleyeceğim. Bir sürü insan var, hep bekliyorlar heyecan içinde falan. Herkes bir heyecanlı, bir panik. <laughs> Ay Allah'ım ya. Şimdi sınavım bitti. Sınavım biteli <laughs> bir yarım saat 40 dakika oldu. Sevo'yu bekliyordum. Aynı zamanda sınav bekleme yerinde hep sohbet ediyoruz. Birazcık koştum arabaya. Nefes nefese kaldım. <sighs> Çok şükür geçtim. Hiçbir sorun yaşamadım. Çok şükürler olsun. Böyle yani geçtim, mutluyum. <laughs> Duygularını alalım.
Tebrik ederim canım.
Ay, gerçekten çok fazla bırakıyorlar. Şey diyor oradaki biri, acımadan doğuruyorlar diyor <laughs> insanları. Acımadan doğuruyorlar hakikaten. Tabii ki manuel daha zor olduğu için manuel daha çok kalan vardı ama otomatikte de çok kalanlar vardı. Böyle önde gidiyor araç. Bir 15-20 dakika sonra bir bakıyorsun hoca önde. Hoca ile beraber geliyor. Orada anlıyorsun ki kalmış ve arkaya oturmuş. Öyle çok şükür geçtim. Çok mutluyum. Uğraşmayacağım. Bir daha gelmeyeceğim. Ha, tabii ki çok böyle şey değil ama tekrar tekrar sınavı bekle, tekrar gir falan. İnsan onun stresinde yaşamak istemiyor. Böyle. Şimdi bir markete uğrayacağız canım. Yoğurt falan alacağız. Sevo nasıl kandırdım ama seni, inandın mı?
Yok.
Dedim ki Sevo dedim park ederken sola kırdım yanlışlıkla ve dubaya çarptım dedim. Ondan sonra ama biliyor musun şey oldu canım. Paralel park yaparken aldım sağa kıracağım direksiyonu, sola kırdım.
Yanımdaki hoca komisyon, hayır komisyonu fark ettiğim an komisyon hocası dedi ki ne yapıyorsun?
Ora fark etmedin.
Hocam pardon dedim <laughs> hemen arabayı hareket ettirmeden. Çünkü arabayı azıcık bile hareket ettirsen kalıyorsun, bırakıyorlar. Hemen olduğum yerde tekrar direksiyonu topladım. Ya yemin ediyorum bildiğin şeyi bile unutuyorsun heyecandan. O kadar heyecan yapıyorsun ki insan gerçekten kalabalık insanlar anasıyla babasıyla gelmiş, gençler ne bileyim kimisi işte eşiyle gelmiş. Hepsinde bir heyecan, kimisinin rengi atmış falan bir gör. Ondan sonra ister istemez onlardan ben de çok etkilendim. Sonra arabaya oturdum. Bir şeyden bir ara şey yaptım. Tek elle hemen diğer elimi de koydum. Şey aklıma geldi. Hani kurstaki diğer arkadaşın bırakmışlar ya arkadaşını. Sen tır şoförü müsün? Niye tek elle alttan tutuyorsun direksiyonu diye. Onun haricinde çok şükür. Ay vallahi billahi yani yoksa gerçekten hareket ettirseydim arabayı kalacaktım. Öyle. Önümde bir komisyon üyesi vardı. Onun arkasında vardı. Benim arkamda da kendi direksiyon hocam vardı. Ama aralarında sohbet falan ettiler. Bana da böyle sohbet ettiler falan benle de. Rahattım yani. İyiydi. Çok iyiydi. <laughs> Şükür. Şimdi benden sonra hemen diğer kurs arkadaşım girdi. İnşallah o da geçer. O da otomatiğe yazılmıştı. Böyle. Haydi şimdi gidelim bir markete girelim. Ondan sonra da eve gidelim.
Dedim sensin.
<laughs> Ölürüm seni.
Sonra şimdi sınavı geçtin. Ehliyet ne zaman?
Evet. İşte pazartesi gideceğim evrakları şey yapmak için.
Ne evrağı?
Kurstan evrakları alacağım ha?
Şimdi istesen sürebiliyor musun?
Sürebilirim tabii.
Git sür.
Niye süreyim? <laughs> Gerek yok şimdi. Çay koydum ama çay unuttuk almaya. İrmik aldım aklımda olanlar. Yoğurt aldım. Ayran yaparsa annem çok güzel börek yapmış. Hemen gelir gelmez fırına attım. Annem çok acıktım çünkü dedi. Benim fırını da bilmediği için. Sonra marketten bir de şundan aldım. Bu da indirimdeydi. Argan yağ şampuan Bioplas'ın. Büyük de yani bayağı 90 liraya düşmüştü. Bir bunu da deneriz nasıl bir şey. Yoğurt aldım falan.
Canım doğalgazı kapattım ben, sabah açacağım mı tekrar?
Soğuk mu içerisi?
Yok iyi. Ha anne.
Kapatayım mı?
Bence
Gel sen buraya otur yanıma gel.
Ha olmamış ki bu şey. Neye geliyor?
Olmadı mı Emine börek?
oldu anne.
Oldu mu?
Hı hı.
Evet. İkimiz de.
İyi değil mi anne? Kızartayım mı daha?
Yok. Kızarmış o.
Kızarmış ha.
Heh, tamam.
Altı da kızardı mı?
Evet, altını en çok kızarttım.
Tamam.
Ellemeyesin sakın, yanarsın bak.
Ay ay.
Sakın sakın sakın.
Cız cız.
Sakın yanarsın.
Senin başka yemeğin yoktur değil mi?
Hı hı. Yemek yapmaya fırsatım mı oldu anne? Ben sabah çıktım, aha akşam geldim.
Tamam, oraya konulmayacak şimdi. Dur bekle. Bekle şimdi, bekle anne ayarlayacak.
Gel gel sen buraya gel otur.
Sen karışma gel.
Sen git otur anne ayarlayacak.
Sen git. Sen git otur.
Gel gel sen buraya otur gel. Buraya otur gel sen bu tarafa otur gel. Dur gel buraya yanıma gel. Sen buraya otur aşkım. Sen buraya otur aşkım. Emine kessene bir dilim buna sağ olsun.
Anacığımın çıtır çıtır böreği. Dur tamam aşkım, keseceğim ben sana şimdi, tamam mı?
Sen oturur musun Sezgin?
Dur.
Sezo.
Yoğurda şeker koy da Emine.
Bundan keseceğim.
Anne.
Yoğurda şeker koy da biraz kesip versene hele.
Canım şuradan versene.
Ne vereyim?
Ekmekle şekeri anneme. Yoğurdu da ver. Ha.
Gel. Gel aşkım. Gel buraya.
Ekmekle şeker mi?
Aha. Hani yoğurdu ekmekle uğraşsın.
Ver kaseyi ver. Gel ben sana şimdi yapacağım.
İstemiyor ya, dur şimdi ben. Almadım.
Açtım makineye attım.
Yıkanacağım mı attın?
Makineye boşalttım. Acı. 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 Şimdi.
Çay yiyeceksin ya.
Ha?
Tamam.
Ne canım?
Acı.
Çay diyorum ya.
Ha. Ayran içeceğiz canım artık.
Tam bir
Yarına diyorum. Sen demlemedin mi çayı?
Salatayı ver. Ha, demlemedim daha.
Ben niye buna bir şey yapmadım ya?
Demlemedin mi o zaman?
Demle ya, fark etmez. Niye demlemeyeceksin? Demle ne kadarsa o kadar.
Hı hı.
Yarın da yiyeyim içmeyiz ne yapalım?
Bak hele. Tatsana.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ekmek koyayım he? Yok koymadım.
Anne bu şimdi pırasalı ve kıymalı börek. Değil mi?
Evet.
Bak. Zorluk çıkardım peki anne Sezgin?
Hayır.
Açarken yok.
Dokunmadı bile hiçbir şey. Öyle yanımda uzandı yattı, telefon izledi.
Vallahi.
Elleme elleme sen şey yapma, karıştırma şimdi orayı.
Oh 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 oh.
Karıştırma aşkım.
Sezgin gel biz uzanalım mı ikimiz? Gel ikimiz uzanalım gidelim yatağa. İkimiz uzanalım mı?
Git arabalara bak dışarıda.
Bak uzatıyoruz yemiyorsun. Tutuyoruz yemiyorsun. Hadi gel uzanalım ikimiz hadi.
Tamam koyduk ya daha ne yapalım?
Ha bundan mı koyalım gene? Tamam. Hı. Tamam. Hı. Tamam koyduk. Şimdi ne yapacağız? Şimdi ne yapacağız? Nereye? Ha şimdi yatalım mı? Yatalım mı? Ha, oraya mı yatacaksın? Yat. Yat benim. Baba sen telefonunu versen. Keşke, şarjın var mı?
Tamam.
Nerede? Telefonu ver. Hadi bize afiyet olsun. Canım annem, eline koluna sağlık.
Odada mı? Bak bakayım. O şeye koydum bak bakalım orada.
Afiyet olsun. Ben öyle acıktım ki vallahi hepsi gözüm gitti.
Televizyon da orada herhalde bak.
Televizyon nerede? Tamam. Allah sana çok şükür. Saat kaç oldu ya? Saat 6'ya çeyrek var ama dışarısında nasıl kararıyor hava. Işık yakmasak etraf görünmeyecek. Tamam annem, şimdi açıp vereceğim sana. Tamam bekle.
Ne olacak kızım?
Anne benim hep tansiyonum düşük ya.
He.
Benim tansiyonumu çok düşürüyor limon. Benim genelde tansiyonum hep düşük ya.
He.
O yüzden evet limon çok tansiyonumu düşürüyor.
Sen içme.
O yüzden içemiyorum. Yoksa ben kokusunu, verdiği aromayı, çayı seviyorum. Hani şey diyor annem. Çay niye içmiyorsun limonlu da? Ana.
Canım. Güzel kurban.
Yemeğimizi yedik. Çok şükür. Şimdi günün değerlendirmesini yapıyoruz. Ablamla görüntülü konuştuk falan. Anneciğim dedi gideyim dedim. Annem gel bir çay içelim öyle git. Çayı da demlemiştik. Annem de benim demlediğim çayı da sever ha, değil mi annik?
Hmm.
He?
Ama bu çayı damadım demledim maalesef.
<laughs>
Övgüler ona he.
Yani.
Güzel olmuş ama şimdi.
Evet çok.
Güzel olmuş. Eline sağlık canım benim.
Hele bir de limon da attık mı?
Oo.
Oo!
Şey oyun mu oynuyor?
Tadına doyulmaz.
Hı?
Selim ne yapıyor canım? Duş mu aldı Selim?
He.
Ya saçını mı kurutuyor?
Selim.
Saçını kurutuyor.
Selim'e niye kızdım telefonu bırak diye böyle bakıyor bana. <laughs>
Ona hiç telefon bırak demeyeceksin canım.
Ne vallahi billahi ya.
Hep telefon telefon.
Ya bir de böyle sıkıyor kendini böyle bir kaburgaları
Hı.
Hmm.
çıkacak.
Yani.
Anlamıyorlar ki onun iyiliği için diyoruz.
Allah aşkına.
O hep istiyorlar işte olmuyor öyle.
Allah seni.
Doymak da bilmiyor.
Hmm.
Canım. Senin canın kurban. Körpem. Aşkım.
Otur otur. Hı.
Gene düşürdüm Allah bu nenenin eli de.
Hı.
Bundan mı yiyeceksin yavrum? Bundan mı yiyeceksin? Tamam ben vereceğim sana.
Hı.
Bunlar geri oraya koyuyor.
Bundan mı yiyeceksin ha?
Isırsana. Isırmıyor ki.
Ağzında şey var ya ısıramıyor.
Hmm.
Allah aşkına. Oğlum benim senin canlarım. Nenesi öldürecek benim çocuğumu.
Öğretmeni diyor ki onun adı, o adı diyor okulda Sarı Paşa.
Bunu mu?
He. <laughs>
Efe.
Sıhhatler olsun anneciğim.
Efe. Gel bir öpücük ver barışalım. Gel aşkım.
Ayağına çorap giy oğlum.
Gel.
Küstü ya sana. Küstürmeyin oğlumu bak. Tam bir dakika durun ikiniz iki <laughs> ne yapıyorsunuz ya?
Oh oh. Oh gözleri de kapanıyor.
Çok yorgun çok.
Niye yorgun?
Ha burada var, burada var.
Okula gitti ya canım bugün. Yo bugün okula gitmedi. Bugün cumartesi.
Fizik tedaviye gitti zaten.
Ha fiziğe gitti evet.
Kaçta kalktı?
O dinlenirse yarın dinlenecek.
Erken kalktı.
Yo, erken de sayılmaz.
Bu ehliyet aldı ya bayağı bir mutlu.
8.30.
Yani bak. Gel sabah olanları unutuyorsun kızım.
He, ondan mı diyorsun?
Tabii o mutlu. Sen ne diyorsun ya? Gel aşkım.
Ama anne çok stres yapmıştım geçemeyeceğim diye.
Çok şükür kızım.
Büyük gitti.
Allah'ım derler ya, dağına göre kar verirmiş.
Evet, büyük gitti.
Kalbin için tertemiz yavrum benim. İyi niyetli, kimseye kötülüğün olmaz. Allah her türlü de bak yolunu iş.
Elleme aşkım onları.
Ama hiç unutmuyorum. Louisa Bacı'ya gitmiş mesela.
Dur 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 dur. Bırak bırak onu. Bunu bırak, onu bırak benim akıllı yavrum.
Babası daha yeni gitmişti ya. Mümine dedi ki, dedim Mümine benim halim ne olacak böyle? Dedi dur dedi.
Uy. Gözlerimin altı mı akmış? Gerçi bu rimel akmıyor da. Bazen böyle koyu, daha koyulaşıyor sanki gibime geliyor. Sezonun yanında uzanıyordum ben de beraber onunla. Çünkü annem gittikten sonra iyice böyle durmamaya başladı. Dedim gel biz ikimiz yatağa uzanalım, senle dinlenelim. Öylece kaldım. Saat 9 oldu. Sezgin'i uyutmam lazım çünkü yoruluyor. Uyuturum saat 9.30'a doğru. Hafta içinde saat 9'da uyutuyorum. Böyle sesim bile düşmüş sanki. Ondan sonra öyle şimdi kamerayı açtım size veda etmek için, videoyu kapatmak için. Burada size veda edeyim güzellerim. Yarın inşallah yeni videoda görüşürüz. Yeni bir günde görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.